Merhaba sevgili dostlar, çok sevilen, izlenme rekorları kıran Bir Çılgınlık Yaptır serisinin yeni versiyonuyla karşınızdayız. Önceki seriler 7-8 milyon, 9 milyon izlenmişti. Çok sevdiniz, yenisini yapıyoruz. Olayımız çok basit. Çarkı çeviriyoruz. Ok kime gelirse kameranın olduğu yerdeki kişi, okun geldiği kişiye istediği görev verir. En çılgın görevleri de verebilirsiniz.
Sınır yok.
Bu video için herkes bir haftadır hazırlık yapıyor. Evet. Yorumlardan seçtiği görevlere göre herkes malzeme hazırlıyor. Bakalım ok kime gelirse istediğimiz çılgın görev verebiliriz.
Yok yok, geçti o.
Aa, Murat abi gidiyor.
Geçti.
Murat abi!
Güldü. <laughs> Vallahi güldü. <laughs> Demek ki verecek. <laughs>
Şimdi arkadaşlar kameranın olduğu yerde Enes var. Ok Murat abiye geldi. Enes şu an Murat abiye.
İstediğin görev verebilirsin.
Yorumlardan gelen çılgın görevler, hangi görev vermek istiyorsun?
Üstünü, şortunu, cüzdanı, sigarası, çakma, her şeyini uçurun.
Murat abinin görevinden sonra çılgın görevler devam edecek. Sakın ayrılmayın. Bana gelirse öyle görevler vereceğim ki aklınız hayaliniz durur. Evet arkadaşlar, şu anda Murat abinin çılgın göreviyle baş başayız.